Arkadaşlar Furkan Hoca Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz basamak kavramında Ö S Y M tarzı bir ile yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden gelin hızlıca başlayalım birinci sorumuzla. Ne demiş arkadaşlar? üç basamaklı A B C doğal sayısı iki basamaklı A C doğal sayısının dokuz katına eşitmiş. Şimdi artık basamak kavramını biliyoruz. iki basamaklı A C doğal sayısının dokuz katı demek. Yani on tane A artı bir tane C'nin dokuz katı arkadaşlar. yüz tane A artı on tane B artı bir tane C'ye eşitmiş. Şimdi burada bir düzenleme yaparsak dokuzu da attık içeri, doksan A artı dokuz C eşittir arkadaşlar yüz A artı on B artı bir tane C'ye. Klasik taktiğimizi yapıyoruz. Bilinenler bir tarafa arkadaşlar, bilinmeyenler bir tarafa yaptığımızda. Burada B olacağı için bir yerde B bir tarafta kalsın. Attık karşıya arkadaşlar işaretlediğimiz şeyleri. sekiz C eşittir on A artı on B'yedir. on parantezini alırsak sekiz C eşittir on parantezinde A artı B. Sadeleştirme yaparsak her tarafı iki ile dört C eşittir arkadaşlar beş parantezinde A artı B'ye. Yani buradan şunu diyebilirim. C kesinlikle beştir. Buradaki A artı B'nin de arkadaşlar dört olması lazımdır. O zaman şimdi A artı B'yi dört yapacak şekilde değerler düşünelim. dörde sıfır, üçe bir, ikiye iki, bire üç, sıfıra dört olur mu arkadaşlar? Olmaz. Çünkü sıfıra dört olmuyor. Niye? Çünkü A B C üç basamaklı bir sayıydı ve A'da yüzler basamağı sıfır olmayacağı için burası gitti. O zaman bir, iki, üç, dört farklı şekilde A B C sayısı yazabiliriz. İkinci sorumuz iki basamaklı A B doğal sayısı rakamları toplamının beş katına. üç basamaklı A C B doğal sayısı ise A B sayısının dokuz katına eşittir. A artı B artı C toplamını istemiş. Şimdi A B doğal sayısı yani on A artı B rakamlar toplamının beş katına yani beş A artı beş B'ye eşitmiş arkadaşlar. Hemen bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yaparsak beş A eşittir dört B olur. Yani A'ya dört, B'ye beş diyebiliriz. E geldik A C B doğal sayısı. Şimdi A'yı B'yi yerine yazarsak dört C beş sayısı neymiş arkadaşlar? A B sayısının dokuz katına eşitmiş. Yani burada ne vardı? on A artı B idi. Bunun dokuz katına eşitmiş. Şöyle yaparsak dokuz çarpı on A artı B arkadaşlar. E ben A'yı B'yi biliyorum. Bunları da yerine yazarsak hatta arkadaşlar. Burası ne olur? dokuz çarpı kırk beş eşittir dört C beş. E dokuz kere beş dört yüz beş yapar. O zaman C'miz sıfırdır. E A ile B'yi de bulmuştuk. Rakamlar toplamımız dokuz yapar o zaman.
Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuzda iki basamaklı A B doğal sayısının onlar basamağındaki rakamı B kadar azaltıldığında elde edilen sayı, A B doğal sayısının birler basamağındaki rakamı A kadar arttırıldığında elde edilen sayının toplamının seksen bir'dir. Buna göre A artı B toplamını istemiş. Şimdi A B doğal sayımızın onlar basamağındaki B kadar azaltıldığında dedi on B. Bununla A B sayısının ne diyor arkadaşlar? Birler basamağındaki rakamı A kadar arttığında demek A eklemek demek. Ve bu toplam seksen bire eşitmiş. Burayı düzenlersek on A artı B eksi on B artı on A artı B artı A yapar arkadaşlar. Eşittir seksen bir. Düzenlemeye devam edelim bakın. on A, on A da yirmi A. bir ekledik, yirmi bir A yaptı. Burada ne var arkadaşlar? Eksi dokuz B, bir B daha çıktı. Eksi sekiz B eşittir seksen bire. Şimdi burada A'ya B'ye değer düşünebilirsiniz. A'ya beş versek burası arkadaşlar yüz beş yapar. yüz beşten ne çıkarsa seksen bir olur. yirmi dört çıkarsa o zaman B'ye de üç vermemiz lazım. Bizden A artı B toplamını istemiş arkadaşlar. sekiz olarak buluruz. Dördüncü sorumuz. Rakamları birbirinden farklı iki basamaklı A B doğal sayısının rakamlarının toplamı çıkarıldığında elde edilen sayı rakamlar çarpımına eşit oluyorsa bu doğal sayı ilginç sayı denilmiş. Buna göre en büyük ilginç sayı ile en küçük ilginç sayının toplamını istiyor bizden arkadaşlar. Yani ne diyor? İki basamaklı A B doğal sayısının rakamlar toplamını çıkarttığımızda rakamlar çarpımına eşit oluyorsa bu ilginç doğal sayıymış. Bize bu bilgiyi vermiş arkadaşlar. Şimdi hemen burayı düzenleyelim. on tane A artı bir tane B eksi A eksi B eşitmiş A çarpı B'ye. Düzenlediğimizde burayı dokuz A eşittir A çarpı B. A'lar gitti. B eşittir dokuz olarak buluruz arkadaşlar. E geldik şimdi burada. A B'de B'miz dokuz. Ben yazabileceğim en büyük sayı ve rakamları farklı diyordu. O zaman A yerine seksen dokuz yazarım. B dokuz, A yerine yazabileceğim en küçük sayı da birdir. Bunları topladığımızda arkadaşlar yüz sekiz C cevabına ulaşırız. Beşinci sorumuz. Bir futbol takımının averajı attığı gol sayısından yediği gol sayısını çıkartarak hesaplanır. Örneğin attığı gol sayısı elli, yediği gol sayısı kırk olan bir takımın averajı elli eksi kırktan ondur demiş arkadaşlar. A B ve B A iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere bir futbol takımının sezon boyunca attığı gol sayısı A B, yediği gol sayısı B A'dır. Bu takımın averajı eksi on sekiz olduğuna göre B'nin alabileceği en büyük değer ile en küçük değerin toplamını istiyor. Şimdi averaj attığı golden yediği golü çıkartınca arkadaşlar averajı veriyormuş ve bu eksi on sekizmiş. Şimdi burada ne var? on tane A'dan bir tane A çıktı arkadaşlar, dokuz A kaldı. Bir tane B'den on tane B çıktı, dokuz B kaldı. Eşitmiş eksi on sekize. dokuz parantezine alırsak A eksi beştir eksi on sekiz. dokuz ile on sekiz sadeleştirdik arkadaşlar. A eksi B eşittir eksi iki olarak geldi.
E şimdi bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa atalım. Daha doğrusu bir düzenleme yapalım B'yi aradığımız için. A artı iki eşittir B oldu arkadaşlar. Şimdi ben burada B'ye değer arıyorum. Ne arıyorum? B'nin en küçük ve en büyük değerini. E, A onlar basamağındaki rakam olduğu için yazabileceğim en küçük rakam birdir arkadaşlar. bir artı ikiden B en küçük yedi olur. Ben A'ya sekiz yazsam arkadaşlar on olur. Ama B'nin ne olması lazımdı? Rakam olması lazım. O zaman A'ya sekiz yazamam veya dokuz. A'ya sekiz yazdığımda on oluyor. yedi yazsam arkadaşlar yedi artı ikiden B dokuz oluyor. En büyük ile en küçük değerin toplamını istiyordu. on iki Edirne olarak buluruz arkadaşlar. Sıradaki sorumuz altıncı sorumuz. Ne demiş? Aşağıda bir şirketin iki bin yirmi üç yılına ait üç basamaklı doğal sayılarla ifade edilen gelir gider tablosu verilmiştir. Bu şirket iki bin yirmi üç yıl sonunda iki A B milyon T L kar açıkladığına göre A artı B toplamı nedir? Şimdi kar nasıl hesaplanır arkadaşlar? Gelirden gideri çıkartırız. Ya zarar etmiş oluruz ya kar etmiş oluruz. Demek ki pozitif bir değer bulmuşuz ki kar elde etmişiz. beş yüz seksen yedi milyondan A B ikiyi çıkarttığımızda elimize ne gelmiş arkadaşlar? iki A B milyon kar elde etmişiz. Şimdi burada düşünüyoruz. Bunu nasıl elde edebilirim? Yine işlem kolaylığı için bunu şöyle de yazabiliriz. iki A B ile A B ikiyi topladığımızda arkadaşlar beş yüz seksen yedi yapıyormuş. Şimdi ikiye ne eklersem yedi olur beş. Geldik B'ye beş yazdık. beşe ne eklersem sekiz olur arkadaşlar? üç. A'yı üç yazdığımda bakın denklem sağlandı. Yani A'mızı üç, B'mizi beş olarak bulduk. Topladığımızda sekiz Adana cevabına ulaşırız arkadaşlar. Arkadaşlar yedinci sorumuza devam ediyoruz. Bir metrobüste başlangıçta iki basamaklı A B doğal sayısı kadar yolcu bulunmaktadır. İlk gelen durakta iki basamaklı B A doğal sayısı kadar yolcu inmiş. A B kadar yolcu vardı. B A kadar yolcu inmiş. Ve başlangıçtaki yolcu sayısının rakamları toplamı kadar yeni yolcu binmiştir. Son durumda metrobüsteki yolcu sayısı otuzmuş. Buna göre A artı B nedir demiş arkadaşlar. Hemen bir düzenleme yapalım. on A artı B eksi on B eksi A artı A artı B eşitmiş otuza arkadaşlar. Hemen burada bakın eksi A artı A gitti, on A kaldı. Artı B artı B iki B yapar. on B çıktı, eksi sekiz B eşittir otuz kaldı. Şimdi şu an şunu düşünüyorum. onun hangi katından sekizin bir katı çıkarsa otuz kalır. Bir kere onu, sekizin onun kuvvet katı şeklinde yazmamız lazım. O zaman B'ye beş yazıyorum. Çünkü sekiz kere beş kırk yapar. Neyden kırk çıkarsa otuz kalır? yetmişten. Demek ki A'mız da yediymiş. yetmişten kırk çıktı, otuz yaptı. A artı B'yi istiyordu. yedi ile beş topladık. on iki Denizli cevabına ulaşırız arkadaşlar. sekizinci sorumuz. N iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere. N'nin birler basamağındaki rakam N'nin sağına yazılmasıyla oluşan üç basamaklı doğal sayı olarak gösteriliyormuş. Burada da N'nin onlar basamağındaki rakam N'nin soluna yazılmasıyla oluşan üç basamaklı doğal sayı biçimde tanımlanmış. A B ve B A iki basamaklı birer doğal sayı olmak üzere olduğuna göre A artı B toplamının alabileceği en büyük değeri istiyor. O zaman burada arkadaşlar A B dediğinde sol tarafında Sağına yazıyoruz. A, B, B demek eksi. Diğeri de o zaman B, B, A demek ve bunları çıkarttığımızda dört yüz doksan beş oluyormuş. Hemen burada bir düzenleme yaparsak bakın şuradaki B'ler zaten ortak. yüz tane A'dan bir tane A çıktı arkadaşlar. doksan dokuz tane A kaldı. Bir tane B'den yüz tane B çıktı. Eksi doksan dokuz B kaldı. Eşitmiş dört yüz doksan beşe. Burayı doksan dokuz parantezine aldığımızda dört yüz doksan beş, doksan dokuzda sadeleştirdik. A eksi B arkadaşlar beş geldi. Biz neyi arıyoruz? A artı B'nin en büyüklerini. O zaman A'ya ve B'ye verebileceğim en büyük değerleri vereceğim. A'ya dokuz, B'ye dört verdiğimde eşitlik sağlanır. O zaman dokuz artı dörtten on üç C cevabına ulaşırız arkadaşlar. Hemen geçtik sıradaki sorumuza. Ne demiş arkadaşlar sorumuz? Nusret yemek yedikten sonra bir müşteriye gelen adisyon aşağıda gösterilmiştir. Nusret'te et yemeklerinin fiyatları dört basamaklı, diğer yiyeceklerin fiyatları ise üç basamaklı doğal sayılar biçiminde ücretlendirildiği bilinmekteymiş. Tüm yiyeceklerin fiyatları birbirinden farklı ve yüzün katı olduğuna göre dana kaburganın fiyatı en çok kaç T L'dir demiş. Şimdi arkadaşlar elimde bir dana kaburga bir kuzu şiş var ve bunlar yüzün katı. O zaman dört, dört basamaklı olduğunu biliyorum. Yani yüzün katı olduğu için son iki basamağı sıfır. Diğerleri arkadaşlar üç basamaklı. Ne diyor? Çoban salatadan iki tane, baklavadan bir tane yenilmiş arkadaşlar. Bunları topladığımda hesabımız üç bin T L'ye gelmiş arkadaşlar. Burada şimdi ne yapıyoruz? Dana kaburganın fiyatını en çok çıkartmak isteyeceğiz. Şimdi buna göre o zaman ne yapacağız? Tablomuzu dolduracağız. Kuzu şişin fiyatı en az olsun. En az bin lira olabilir. Ee, çoban salata arkadaşlar iki tane yemiş. Doğru mu? iki yüz desek bir tane çoban salataya. Ne diyordu? Diğer yiyeceklerin fiyatı üç basamaklı olur. Tüm yiyeceklerin fiyatları birbirinden farklı şimdi. Baklava iki yüz olsun. Çünkü <coughs> arkadaşlar fiyatların hepsi birbirinden farklı olacağı için çoban kavurmaya da en az yüz dedim. O zaman otomatikman buraya da bin altı yüz T L kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar onun sorumuza devam ediyoruz. Bir cilt atma yarışmasında iki sporcunun metre tüpünden elde ettiği sonuçlar ve bu sonuçlar arasındaki fark şekilde gösterilmiştir. A B iki basamaklı ve A B C üç basamaklı doğal sayılar olduğuna göre A artı B artı C istiyor. Şimdi şekle baktığımızda üç yüz kırk beş ile A B'yi topladığımızda arkadaşlar A B C oluyormuş. Şimdi burada mantık kuralım. dört ile bir şey topladığımda bakın elde bir gelse üç aşağı indiğinde A olarak inecek ama bu mümkün değil. Demek ki A'mız kesinlikle üç. üç ile dördü topladık yedi. Ben buraya yedi yazdığımda elde bir gelecek. Demek ki B'miz o zaman sekiz ki sekiz ile beş topladık on üç. Elde var bir. dört ile üç topladık yedi. Elde de bir vardı. sekiz sonucuna ulaşırız. O zaman A artı B artı C'miz ne oldu arkadaşlar? on bir, on dört cevabına ulaşırız.
Evet arkadaşlar, on birinci sorumuz. Bir binanın inşaat sırasında belirli zaman aralıklarında metre türünden ölçülen yükseklik değerleri iki basamaklı doğal sayılar biçiminde verilmiştir. Birinci ölçüm ile ikinci ölçüm arasındaki yükseklik farkının yirmi yedi, ikinci ölçüm ile bina tamamlanana kadar olan yükseklik farkı elli metre olduğu bilindiğine göre tamamlanan binanın yerden yüksekliği kaç metredir demiş arkadaşlar. Şimdi ben buraya geldiğimde C A'dan B A'yı çıkarttığımda arkadaşlar farkı elliymiş. Aynı şekilde B A'dan A B'yi çıkarttığımda farkım yirmi yediymiş. E şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar burada mantık yürütmemiz lazım. A'ya B'ye değer düşüneceğiz. A'mız bir olsa birden bir çıktı sıfır. B'mize dört desek, C'mize dokuz desek, bakın çünkü rakamlar büyüyeceği için. dokuzdan dört çıktı beş, burası oldu. A'mıza bir, B'mize dört dedik. A'mıza bir, B'mize dört dedik arkadaşlar. bir, birden dört çıkmaz. on birden dört çıktı yedi. Burada üç kaldı. üçten bir çıktı iki. Demek ki doğru sonuca ulaştık. Burayı ne olarak bulduk arkadaşlar? A B'mizi on dört metre olarak bulduk. Yani bunların hepsini toplarsak veya burada bakarsak zaten C A'mızı doksan bir olarak buluruz. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.